Bırakmadın hiç elimi, söyletirsin hep dilimi. Oldun bana can sevgili, tanıttın bana kendini. Oldun bana can sevgili, tanıttın bana kendini. İçerim hep verdiğinden mest olmuşum dediğinden, gizlenmezsin sevdiğinden, tanıttın bana kendini. Gizlenmezsin sevdiğinden, tanıttın bana kendini. Girdin sen gönül beytine, deva oldun her derdime. Hay olansın sen tenimde, tanıttın bana kendini. Hay olansın sen tenimde, tanıttın bana kendini. Ah, ah, ah. Gölge seraptan geçirdin, irfan ilmini öğrettin. Senden güzel ben görmedim, tanıttın bana kendini. Senden güzel ben görmedim, tanıttın bana kendini. Ah, ah, ah. Daim aklımda olansın, bana muhabbet yapansın. Kulağımdan hep duyansın, tanıttın bana kendini. Kulağımdan hep duyansın, tanıttın bana kendini. Ah, ah, ah. Ne ölürsün ne çürürsün, benle durursun yürürsün. Gözlerimde Sen görürsün, tanıttın bana kendini. Gözlerimden sen görürsün, tanıttın bana kendini. Ah, ah, ah. İstersin daim gönlümden konuşursun, hep dilimden bıkmam senin hiç seyrinden, tanıttın bana kendini. Bıkmam senin hiç seyrinden, tanıttın bana kendini. Ah, ah, ah. Söyleyensin her kelamı, gönderensin Hak Kur'an'ı, bu tenin şahı sultanı, tanıttın bana kendini. Bu tenin şahı sultanı, tanıttın bana kendini. Ah, ah. Erdinç sana vallahi hayran, gönüldeki gizli sultan şeyhim sana vallahi hayran, gönüldeki gizli sultan oldun bana dinle iman, tanıttın bana kendini. Oldun bana dinle iman, tanıttın bana kendini.